Sıradaki oyunumuz Şekli Tamamla. Bu oyun bize şekil-zemin ilişkisini çok iyi anlatan bir oyundur. dört yaş ve üzeri çocuklar içindir. Oyunumuzda yüz adet görevimiz bulunur. Biz herhangi bir görevi açalım. Evet. Burada on numara. Şimdi bizim burada buradaki şekilleri bulmamız gerekir. Bir adet yeşil ve turuncu. Bunları şu şekilde koyarsak burada üçgen oluşur. Yani aynı resmi elde etmiş olmayız. Ama bu yeşili alta, bunu da üstüne koyarsak aynı şekli elde etmiş oluruz. Şimdi başka bir numaraya geçelim. Burada gördüğünüz gibi turuncu ve mavi kullanılmış. Burada bunu alta, bunu üste koyarsak burada küçük üçgen, burada da büyük üçgen oluşur. Kartımızla aynı olmaz. Ama biz bunu alta, bunu da üste koyarsak gördüğünüz gibi aynı şekil olur.